Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İkizler Burcu için kahve falı bakmak istiyorum. Ee, kahvemi içtim, İkizler Burcu adına niyetlendim ve Mart'ın üçüncü haftasını değerlendirmek istiyorum. Hemen falıma geçiyorum arkadaşlar. Şöyle fincanımızı açalım. Hemen şöyle bir bakalım. Evet, şimdi e, öncelikle bir E harfi adında ya da soyadında E harfi olan bir insandan güzel bir haberiniz geliyor. E, sizi çok sevindirecek, böyle e, havalara uçuracak güzel bir haber alıyorsunuz. Öncelikle bu var sevgili arkadaşlar. E, aynı zamanda böyle bir bayrak altında resmi giyimli bir insan görüyorum. E, gayet böyle e, gururlu, onurlu bir duruş, e, çok güzel, çok aydınlık bir insan. E, oğlunuz olabilir, kardeşiniz olabilir, eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir. Yine ondan da böyle çok güzel haberler alıyorsunuz. Bu insan e, çok e, geleceği de aydınlık, böyle güzel şeyler yapabilecek kapasitede bir insan. E, çok temiz görünüyor sevgili İkizler Burcu. Şöyle. Evet, biraz bu hafta aile içerisindeki konular daha çok gündemde. Evli olan arkadaşlarım, çocukları olan arkadaşlarım için biraz daha böyle çocuklarla ilgili meseleler gündeme gelebilir. Eşinizle bununla ilgili kararlar alınabilir. Çocuklarla ilgili geleceklerine dair hayırlı, güzel kararlar alınabilir. Veya aile içerisinde yine söylediğim gibi yani birkaç kişiyi ilgilendiren, tüm aileyi ilgilendiren önemli kararlar alınabilir. Yani daha fazla böyle bunlar gündemde olacak Mart'ın üçüncü haftasında. Şimdi burada evet, N harfi, L ve S harfi görüyorum. Şimdi bu insanın bir şeye kapılıp gitmiş bu insan. Yani boş bir şeye kapılmış sanki. Ayakları şu an yere basmıyor. Bakın bu insan, ama bu kişi kendisine gelecek. Yani bu sizin hayatınızda olan biri. Ee, Bir şekilde e, kendini açıkçası biraz böyle yani yolunu şaşırmış gibi öyle söyleyeyim bu insan, ama kendisine gelecek inşallah böyle Mart'ın üçüncü haftası itibariyle biraz daha düzelmeler söz konusu olabilir. Eğer bu kişi sevgilinizse, eşinizse ya da sevdiğiniz biri ise güzel gelişmeler olabilir bu insanla alakalı. Evet. A ve T harfi göründü. Şimdi A ve T harfinin bir yere gittiğini görüyorum arkadaşlar. Güzel ve hayırlı bir yer, bir adım atacak. Evet. Hatta böyle bir hane, bir ev tut, ev tutabilir bu insan, taşınabilir ya da ev alabilir. Yani bir hane var. Çok da aydınlık. Ee, dediğim gibi isminde ya da soy isminde A ve T harfleri olan bir kişi bu. Evet. Biraz böyle eşi olan, evli olanlar için ve ilişkisi olanlar için şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Biraz böyle e, küçük sıkıntılar olabilir. Genel olarak aile e, anlamında hani olumlu gelişmeler var ama böyle küçük sıkıntılar olabilir. E, sanki böyle e, işte eşinizin ya da sevgilinizin size ilgisiz kaldığını düşünüyor olabilirsiniz. Bununla ilgili e, bir takım konuşmalar gerçekleşebilir. Aslında karşı tarafta biraz böyle e, belki iş yoğunluğundan e, yani ilgisiz davranmış olabilir. Bununla ilgili biraz kırgınlık, küskünlük yaşıyorsunuz ama bu da çözülecek. Bununla ilgili konuşmalar, görüşmeler yapabilirsiniz. Evet, bir kutlama var bakın. Bir konuyla ilgili. Ee, iki kişi var. Ee, bakın iki kişi gidiyorsunuz. Bir davet olabilir, bir kutlama olabilir. Ee, bir başarıyı kutlayabilirsiniz. Sizin ya da karşınızdaki bu insanın başardığı bir şeyi. Ee, son derece güzel, sevinçli görünüyor. Şimdi e, sevgili arkadaşlarım, şimdi e, aranızda şöyle bir durum yaşayan e, İkizler Burcu arkadaşlarım olabilir. Şimdi bir insan size yaklaşmış, gelmiş. Yeni bir insan da olabilir. Bu geçmişten gelen birisi de olabilir. Ama bu kişiyle alakalı sizin biraz böyle kafanız karışık. Aslında iyice gözlemlemek istiyorsunuz. Yani tam bir karar veremiyorsunuz. Biraz bu hafta bu konu sizin için gündemde görünüyor. Yani hem gözlemliyorsunuz bu insanı, hem böyle sorularınızı soruyorsunuz. Biraz onunla ilgili kafanızdaki soru işaretlerinin cevaplarını bulmak istiyorsunuz tabii ki. Ama şöyle aslına bakarsanız yani sıkıntılı bir durumda yok karşı taraftan, ama siz biraz daha böyle kesin ve emin olmak istiyorsunuz. Bir şey de bir konuyla ilgili de yol ayrımına gelinmiş ama bu sizin için aslında daha hayırlı. Ee, şöyle ki e, yani eğer çalışıyorsanız daha iyi bir iş için işinizden ayrılabilirsiniz. E, ya da yeni bir işe başlayabilirsiniz. Yani hayatınızda eskiyi kapattığınız, e, yeni adım attığınız, e, yeni güzel bir döneme giriyorsunuz. E, bir yol ayrımı e, gibi görünüyor. Gayet de güzel görünüyor. Şimdi e, bakın bir konu var. E, şimdi yapmak istediğiniz bir şey var. İş başvurusunda bulunmuş olabilirsiniz. Veya bir konuyla ilgili bir eğitim almak istiyorsunuzdur. E, bir e, girişimde bulunmak istiyorsunuzdur. Bu konuyla ilgili sevgili İkizler Burcu, otuzlu yaşlarda bir erkeğin hayatınızda size yardımcı olacağını hissediyorum. Şimdi bu kişinin yardımıyla siz çok çok daha e, kolay bir şekilde aslında istediğiniz girişimde bulunabileceksiniz. Eğer bir iş söz konusuysa bu kişinin yardımı olabilir açıkçası. Ee, küs olan iki kişiyi barıştırmak isteyebilirsiniz. Böyle bir durum söz konusu olabilir.
Evet, bir de Y harfi e, görüyorum. İsminde ya da soy isminde Y harfi. U da olabilir. Bu kişi biraz böyle sizinle ilgili sağda solda konuşuyor da e, yani size de aslında hiçbir zarar veremez zaten. Çünkü sizi zaten insanlar biliyor. E, zaten duruşunuzla e, kendinizi her şekilde e, ispatlamış bir insansınız. Bu kişinin de konuştuğu şeyler hiç önemli değil. Yani size hiçbir zararı dokunmaz. Evet, ayın yirmisinde de yine e, güzel bir olay var. Güzel, sevinçli bir e, durum söz konusu. Bir kavuşma gibi görünüyor. Aslına bakarsanız böyle güzel bir kavuşma söz konusu arkadaşlar. Biraz da tabağımıza bakalım. Evet, hane içinde böyle bir konuyla ilgili inatlaşan bir insan var. Karşısındaki kişi de ona böyle biraz fazla konuşuyor gibi ama sanki ona da çok böyle konuşmamak gerekiyor. İnat konuş, konuştukça inatlaşıyor bu. Ee, daha da inatlaşıyor. Yani söyledikçe bir şeyleri inadını arttırıyor. İş iyice içinden çıkılmaz bir hal alıyor gibi. Böyle bir bir yere gidiyorsunuz da orada üç kişisiniz. Üç kişisiniz. Ee, böyle güzel e, ağızlardan çıkan temiz laflar var. Güzel konuşmalar, böyle hayırlı, güzel e, konuşmalar var.
Sanki böyle bir yüzükle alakalı bir konuşma gibi bu. Yani kız isteme de olabilir bu. E, ya da e, buna benzer bir şey tabii ki. E harfi görüyorum yine. E, bir yüzük söz konusu olabilir. Sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Evet. Çok teşekkür ediyorum hepinize beni izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.